Hadi. Abi ben çıkmayayım şimdi yukarı. Neden? Zamanında kadına yüz vermemiştim de. Sırf bana inadından kabul etmez işi. İyi gelme bakalım. Merhaba İsmet abi. Merhaba. Ne o? Temizlik mi var? Yok, günlük işler. Ne ikram edeyim sana? İstemem hiçbir şey, otur. Olur. E, ee, ne var ne yok? İyilik ve Uğraşıyoruz. Sana da iyi bir fırsat çıktı. Güzel para kazanacağın bir fırsat. Birinle bir film çevireceksin yine. Ama büyük iş bu sefer. Adam esaslı bir adam. Yok abi hiç anlatma ben yapamam. Ha, neden kızım? Ben bıraktım o işleri. Hadi canım. Şübile'ni niye bizi çağırmadın? Abi vallahi istemem. Bana karşı mı geliyorsun Ay. lan? Bırak ne olur yapmak istemiyorum artık. Değiştim ben. Hadi be. Bana namus ayakları atma. Senin filmlerinden arşivim var benim kızım. Sürerim hepsini piyasaya o zaman görürsün gününü. İsmet abi ne olur yapma. Ne istersem yapacaksın. Bana bak. Ben seni çok boş bırakmışım anlaşıldı. Daha senetlerim var elimde. Unutma. Bana borçlusun lan. Abi Allah aşkına başka birini bul. Yeter. Ah. Aklın fazla karışmış senin. Bir topla kendini bakalım. Akıllı ol Lale. Harcarım. Hiç acımam. Ah. Her şeyi yeni baştan başlamak istiyorum Ali. Kendi kararlarımı almak, kendi hayatımı yaşamak istiyorum. Çalışmak istiyorum. Olacak hepsi. Az kaldı Melikşe. Babam hep hayatımızda olacak. Evlenince sana karışamaz ki. Bir evlenelim. Her şey çok değişecek, göreceksin. Ben bir daha o eve dönmek istemiyorum Ali. Babamın yüzünü görmek istemiyorum. Haklısın ama o evde sadece baban yaşamıyor. Bak o evde annen var, ninen var. Sonra Yusuf abin var. Bir düşünsene Menekşe nereden nereye geldik. Gör bak bu dediklerim de olacak. Hiç uzak değil hem de. Hadi eve götüreyim seni. Annenler merak etmiştir. Hadi. geldiler Halil Hı ha. Gelme ne olur. Neden? Konuşurken yanında olurum. Hayır lütfen. Kendim halletmek istiyorum. Bu sefer susmayacağım. Ne olursa olsun. Ya tamam da Menekşe konuştuk. Lütfen unutamaz mıyız para konusunu? Hayır. Bunu mutlaka halletmem lazım. Mutlaka. Tamam. Melekşe, ara beni. Ara beni lütfen. Tamam. Tamam. Hmm. Güle güle. Beni dinlediğin için teşekkürler. Hmm. <laughs> Seni ömrümün Sonuna kadar dinlemek istiyorum Benikçe. Saçları bembeyaz beyaz binini olduğunda bile. <laughs> Kulağımın duyduğu kadar dinleyeceğim seni. <laughs> Hadi bakalım. şey var bunlarda? Anlamadım ki. Menekşe? Halil niye gelmedi kızım? Ben istemedim. Aa, uzatma kızım. Bak tatsızlık büyür, geri dönülmez olur sonra. Babam bunun için elinden geleni yapıyor zaten. Gene ne yapmış? Halil'den para almış. <laughs> ne? Merhaba. Hayrola? Ee, Menekşe'yi bıraktım eve. Konuştuk biraz. Kusura bakmayın size haber veremedik ama. Ziyanı yok. Evde mi şimdi? Evet, evet. Ee, ben de dükkana Yusuf'a bakmaya geliyordum. İyi, bak. Tamam, görüşmek üzere. Güle güle. Halil, para konusunu açma istersen çocuklara. Tamam. Huyu batasıca. Duramamış istemişti. Ben anladıydım zaten. Bu birden Halilci oldu. Tabii gördü çocuğun evini, işini. Oh dedi bunda para çok. Hadi bakalım versin de versin. Versin de versin. Daha önce de aynı şeyi yapmadı mı? İster misin diye bile sormadan verdi beni Mustafa'ya. Başımıza ne geldiyse onun yüzünden geldi zaten. Cinsi kuruyasıcı. Hala o sahne gözümün önünden gitmiyor. İçeriye girdiğimde Halil'in karşısına geçmiş paraları sayıyordu. Sen ne diyorsun kız? Senden utanıyorum baba. Senden utanıyorum. Hasan yapma. Ölümü gör yapma Hasan. <laughs> Yaptıklarından utanıyorum! Dur! Halil'den para istedim! Dur. Sus! Sus! Susmayacağım yapma, artık! Al da susma! Hasan yapma! Niye Halil'den para istemişim? Sana hesap mı vereceğim be? İstedim, şey istedim! Sana hesap, Sana hesap mı vereceğim? Sen önce kendi yaptıklarına bak Senin yüzünden evi ocağa dağıttık! Milletin yüzüne bakamadığımız için... ...karttık geldik buraya! Sen de çekilme! Duyma kızım! Duyma! Hiç etkilemiyor beni. Duydun mu beni yeter, yeter. hala? Hala evlisin unutma. Benim Yapma. ağzımın içine bakıyorsun. Diklenme bana sonu kötü olur. Utanıyorum. Yapma. Ben senden utanıyorum be. Ben utanıyorum. Cehennemin dibine. Tövbe tövbe. Bakayım sana. Gel, gel buz koyalım hadi. Ekmek çiğnerim şimdi. Hala aynı. Buz koyarız, ekmek çiğneriz. Yaramızın sızısı geçer değil mi? Geçmiyor işte. <laughs> Babam böyle olduktan sonra her aklın lafı dayakla susturmaya kalktıkça... ...hiç geçmeyecek. yavrum. Bak abi kusura bakma ne olur. Ya bir telefon aç dedim kalkıp gel demedim ki. Bak çek konusunu kafana takma. Biliyorsun o adamın ağzını kapatmayı en çok ben istiyorum. Para hiç önemli değil. Ben babama kızdım. Ya kızma. Hallettik bitti. Bitti. Kadir. Hadi eyvallah. Görüşürüz. Ya dur ben de seninle geleyim. At yolda beni bir yere. Ee, gel tamam. Ben çıkıyorum. Nasıl olsa kimse aramaz beni bu saatten sonra. İyi. Hadi çöz. Ya. Bir berbere gideceğim. Doğru dürüst bir yer varsa bildiğin yakınlarda at beni. Hah. Var bildiğim yer. Gel. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.